Tek suçu öğretmen arkadaşlarının hakkını aramak olan Berat Altındağ haftalardır içeride.
Vakkas, şu hale bak, itibarımız beş paralık oldu.
İşlemediği bir suç yüzünden özgürlüğü elinden alınan arkadaşımızın bir an önce özgürlüğüne geri kavuşmalı.
İnsanların yüzüne nasıl bakacağız? Ay yani sen beni niye getiriyorsun şu mahkeme köşelerine?
Altındağ suçsuzsa Berat Altındağ
Gelmeseydik de Kadriye'nin nefretini mi kazansaydık?
ve öğretmenlere verilen sözlerin tutulması için verdiğimiz mücadelemizde bir an önce yanımızdaki yerini almalıdır. Berat'a özgürlük! Berat'a özgürlük!
Yusuf, oğlum, Berat'ım nerede kaldı? Gecikmedi mi?
Merak etme Kadriye yengeciğim, gelir şimdi. Dava bir başlasın, salıverecekler, siz de bir daha ayrılmayacaksınız, tamam mı?
İnşallah.
Hadi biraz rahat ol artık sen.
Ben çıkıyorum Mina.
Zaten bir on on beş dakikamız olacak. O sürede bize bayağı yeter yani.
Büyük gün geldi çattı avukat bey. Heyecan var mı? Hemen bozma öyle moralini. Yusuf Bey istediğini alacak, sen de istediğini alacaksın işte. Hem sen kötü bir şey yapmıyorsun ki. Sadece birini biraz daha fazla içeride tutacaksın. Birçok kişiyi mutlu edeceksin. Anlaştık. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Ana! Ana aç şu kapıyı ne olur. Ana aç şu kapıyı ana. Ana aç şu kapıyı. Aç, aç gitmem lazım. Aç, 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 aç. Aç şu kapıyı. Aç. Allah, ah.
Kudret Ana, niye Zeliha ablam ağlıyor?
Ya. Ee,
Anam nerede? Susadım ben.
e, biraz işi var gelecek. Ben sana biraz su vereyim mi? Hadi gel.